Rustcell piyasadaki en iyi anında satış oranlarını sunuyor. Anında L T C, B T C, Ethereum veya PayPal hesabınıza para çekebilirsiniz. Satarken ekstra para için kodumu kullanmayı unutmayın. Video açıklamasında bağlantım vardır. Arkadaşlar oynarken Twitch'te canlı yayındaydım ve izleyicilerim diyor ki size roket vereceğiz ve yaptıkları şey bu. Yok. Tamam kanka, basıyorum roketleri, hazırlanın gidelim.
Ben mini alıp geliyorum o zaman.
Ali.
Skrebel'i alsana.
Ben tamam.
Oğlum Scrabble
Skrebel'i geldi.
Ha geldik.
geldi.
Roketleri verecek galiba.
Geldi bizim şey.
Dikkat edin ama yine.
Tamam, online raid.
Roketleri fırlatarak veriyormuş.
Ana <laughs> fırlatarak veriyor. Oğlum re ya <laughs>
Olacak şimdi bakalım.
Kişi geldiler. Am
Adam üstte kanka. A- Garaj açmayın ya.
Amına koyayım kafama roket.
vereceğime buraya atarım lan. Çık oğlum, orayı açma. Bekle, şuraya, şuraya açacağım.
Ananı satayım kanka on kişi geldi.
Çok kişiler bu arada.
Dead.
Silah yok mu anti?
Aa yedi lan biri.
Roket var.
<laughs> Yok kanka yok, üstünde de patlayıcı ma madde basılıyor.
Silah milah varsa bana ver.
Bir tane daha full dead.
Silah varsa fazla ver.
İki full dead.
Al al. Normal roket atar var mı?
Hızlı yataklarda doğmayın. Hızlı yataklarda doğmayın.
Öldüm öldüm.
Normal roket yok mu? Roket atar yok oğlum.
Yok işte.
Ayıp lan!
Ananızı.
Ayıp lan ayıp.
Ayıp lan. Ben de ederim artık küfür. Gel oynuyoruz Mentaş, hazır mısın kardeşim?
Aç.
Arkadan şunu al, şunu al.
Orayı sihirle sihirle orayı sihirle kanka orayı kapa.
Aç aç.
Gel gel.
Re- raid malzemesi yetmeyecek adamların, yetmeyecek, yetmeyecek.
Bunlar kaldı. Hafta iki kişi var.
Helal lan, helal lan. Çok iyisin oğlum.
Bekle chat'e bakın. Oğlum odun yok mu şurada?
Kanka şeyde var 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 var. Fırında fırının içi.
Ben de iki full deadledim oğlum,
Şurada şurada şurada.
A, a ya yaptıkları kahpelik bro.
adamlar gitti.
Ama daha küfür etmeyelim. Gelin yani, oyun bu sonuçta. Raidlesinler aga. Sıkıntı yok bro.
Bas şuraya.
Adam akıllı gelselerdi zaten.
Double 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 double. Hadi oynayalım mı şunlara?
Kanka ben doğamıyorum ki.
Oynayalım.
Tak süren var oğlum, ben iki full deadledim öldüm.
Oynayalım.
Kanka aşağıya bize hızlı yatak atsanıza.
Yok, C dört attı iki tane kanka.
Dur oğlum kapatma, ne yapıyorsun ya?
Varmış kanka.
Ben M iki ile bekliyorum burada.
Kanka giriyorlar mı hala?
Am gel oradan. Dur küfür etmeyecek.
Giriyorlar anne.
Giriyor oğlum s**. Bak Mentaş orada roket yiyecek kafasına, izle. <laughs> İzle izle. <laughs> Lan kapatma orayı, kapatma.
Kapat bir kapıyı.
Atsın roket, çıkacağım vuracağım ben.
Öl, öldü galiba.
Aa burada mı lan? Orada eğilmişti galiba.
Ayıp lan. Kanka doğduğum yere geliyor adam.
He.
Harbiden amına koyayım ya.
Raid almıştım kanka.
Sen kendin nasıl öldün? Kanka aşağıda da aşağıda da
O
Kapıyı kapat lan.
Sıkı
Lan şunu al. Ya siker.
Aldık mı?
Sik.
Yatın lan. <laughs>
<laughs>
Abi.
Yatın lan.
Kardeş yatın aşağı, yat yat yat.
Aldınız mı?
Yat yat.
Aa.
<laughs> Ya.
<laughs>
Kardeşim yat.
Ez.
Ya benim evde yatağım yok.
So ez.
Yatağım yok evde.
Benim benim hızlı var.
Benim de tabii yok.
Ez kanks the junks.
Ez.
Dur oğlum şimdi geliyorlarmış gör.
Abi abi garaj door bak garaj door bak.
Heli geliyor. Heli geliyor. Heli geliyor. Heli geliyor bir daha. Heli çakıyor.
Dur bekle, şunların roketlerini alacağım.
Ya siz kimsiniz ama?
HuntiE Reis ölmüş burada bir eminim ya.
Roketleri almayı koy abi. Aynen çakıyor kanka.
Çakıyor kanka heliyi.
<clears throat>
Ay, aa, öldürdü şoförü öldürdü.
Bekle kanka, ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Dur bekle, şuralarda var mı?
Tahta surun buralarda adam var. İki kişiler kanka, biri roket atarlı.
İşte abi bu server'ı se- ama şşş chat. Şşş. Adamın sesi kanka, çıkamam o kadar. Oğlum dur lan, şunları da şşş. Dur şunları da toplayalım da.
Ölme kanka, fena değil kanka.
yedi. Ama o H Q'ye vurduk ya. Aha gördüm birini. Kanka biri roket moket basabilir mi?
Kaskım kırılmış ya.
Beyler dikiş seti getirdiler mi?
Set getirdiler ya.
He mi? Ya nereden sıkıyor kanka bu aptal?
Ben evi şey yapıyorum. Ben evi yapıyorum.
yedi kişi bir A F K.
Oha.
Anladım kanka. O ne chat? O, bak yaptığı bug'a bak abi.
Aga o adam surun tam deliğinden sıkıyor, haberin olsun.
Hmm, bug kullanıyor ya.
Oraya üç.
Biz online attık ya. Bir atacaklarını sandılar galiba.
Oğlum o ne ya? O nasıl bir bug kanka? Ya beni kaldırsana. O nasıl bir bug abi?
Ne yaptı ki?
Yok kanka, adam gözükmüyor, renderlanmıyor.
Aynen.
Anti güzel.
Kanka o M iki Blackout set var ya, direkt bug kullanıyor bir tek.
Aynen aynen.
Işık attım lan adama.
Öldü. Öldü. Ölmemiş. <laughs> Triple yedim.
Adamlar oyundan düşmüş. Öldü.
Mini geldi.
elli saniyem var.
İki kişi, üç kişi var.
Kanka. Adamın loot'u şey, bir daha mı tutuyorlar?
Oha adam bir kasa roket, bir kasa roket.
Oha. Blackout.
Hangisi hangisi?
Hayır.
Emkile.
Ananı kaçıyorum.
Birader, birader bir tane arkaya.
Arkama A K attım. Bir canım.
Ananı satayım, direkt triple yedim. At e- etrafa saç roketleri.
Ba Sal lan beni.
Hadi lan kaç.
Bir roof'taki biri full dead.
Kaçtık kaçtık kaçtık. Yani aa yakına girmiş. Yakına girmiş. Beni öldüren adamı takım arkadaşım öldürüyor, eve roketleri getiriyor. Set atma lan.
Al işte.
Adamlar nerede dediniz?
O önünüzdeki surlarda var beyaz setli bir tane.
Bizim roof'ta var mı?
Var.
Var iki tane.
Bir tane.
Bir tane.
Tamam sus.
Shotgun. M iki kim?
Roof'taki dead.
Çok.
Helal.
Oğlum burada adam vardı. Burada bak.
Adamlar yataklardan da geliyor bu arada.
Öldü.
Arkaya dönüyorum. Arkada ses var.
Kanka bu Türkler çok basit. Bu adamlar da
Balıkçılığa kaçmama gerek var mı ya?
Yok gel gel açtık.
Gel gel.
Açtınız mı?
Hı hı.
Adamlar mini de patlatamamış ya. Mini de bize kalmış.
Bir, bir sıra artı iki roketim var.
Koş sen.
Bir sıra artı iki roket.
Kaçıyorum ben.
Oğlum çok iyi lan. Chat.
Oğlum chat adamlar bize seri seri üretim yapıyorlar lan.
<laughs> Allah.
Harbiden.
Arkadaşlar geçen bölümden bilen bilir. Online raid gitmiştik ama adamlar çok fazla olduğu için faillamıştık. Şimdi oraya yine raid'e gidiyoruz. Online mı offline mı bilmiyoruz ama online olduğunu düşünüyoruz.
Chat'e matematik sorusu soralım.
Hadi gelin.
İlk üniversite falan.
Ya hadi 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 hadi.
<laughs>
<laughs> Abi sen manyak mısın?
Hadi gelsene.
Gel.
Oğlum M iki falan sıkıyorlar ya.
Heh. Bindi.
Ben şöyle biraz
Allah'ım.
Roof'ta adam olmadığına emin miyiz?
kalkayım kanka.
Kanka biz yiyeceğiz gibi hissediyorum.
Sen on beş saniye delay koyamıyor musun kanka?
Taretleri.
Köşelerde.
Balık.
Çalışmıyor.
Direkt şimdi ortaya mı vuralım, ne yapalım, köşeden mi yaralım?
Ananı sıcağı.
Köşe çok stekli.
Ya vur ortaya, vur anasını satayım.
Vur tamam. Hadi. Bekle.
At.
Anana.
Nereye vuruyoruz?
<laughs> Vuruyorum.
At.
bir, iki, üç.
Vur vur.
Vur.
Ya bir şey patlayacak.
Patlasın patlasın. Biri yanıcı atıyor amına koyayım. Hop bom.
Biliyorum lan yan.
Oğlum ya.
Bu adamlar offline oldu bence.
Bekle, vurma vurma. Offline olmuş olabilir. Şuraya vur.
Aa.
Online derdi kanka yani. Online olsunlar kanka. Roket geldi bir yerden.
Attı galiba. Alt, alttan attı kanka.
Hayır alttan değil. Karşıdan attılar. Be, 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 biliyorlardı galiba buraya raid atacağımızı. Bak geliyorlar ya.
Aa, bu adamlar aynen.
Kanka bloklama bloklama. Çok fazlalar.
Bize raid deneyen adamlar.
Çağrı önüme geçme. Kanka bak yarayacağız, aşağı atlayacağız.
Yani
Adamlar offline olmuş.
yanmaktan geçemiyorum ki hiçbir yere. Aa, mini geliyor, mini geldi.
Lan öleceğiz. Çağrı sana vuruyordum.
Aa, ben aşağıya düştüm.
Bir şey yok kanka.
Ama hiçbir roket vurmuyor.
Adamlar miniyle gelmeyi deneyecek.
Hiçbir taret bana vurmuyor, ben aşağıdayım, sur içindeyim.
Pardon aşağı.
Yine merdiven almadık. Amınıza koyayım.
Geliyorlar geliyorlar. Çağrı sende bu adam.
Ben aşağıdan yarayım mı roketle?
Ya.
İnşallah değil.
Atlıyorum.
Aa, öldüm. Öldüm.
Gelin gelin, hepsi çıkmış oyundan.
Tamam, benim roketlerim artık aşağıda kaldı.
Oğlum ya online diye geldik var ya.
Öldü. Ameleye bak, atladı amına koyayım. <laughs> Adam aşağı atladı oğlum, öldü lan.
Aleykümselam. Adamlar offline olmuşlar. Yuk yukarıyı salmayın, ben aşağıya raidliyorum tek. Adamları getirmeyin buraya.
Ben mini ile geleyim mi? Geliyorum.
Gel gel.
Hepsine silah milah bir şey aldım. Geliyorum.
Bak şimdi abi lootlara.
Zaten loot çıkacak.
Kim vuruyor roket? Kanka aşağı inmeseydin lan Çağrı. Ronaldo mu geldi? Bekle atma be. Geldi bak.
Ben benim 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 benim.
Beyler inemezler değil mi?
İkiniz de korusanıza.
Oha, headshot attı bana.
Çık Çağrı. Bak seni öldürmeyeyim, çık. Kanka harbi T C'yi arayalım mı ya?
Kanka.
Şırınga var mı Kerim? Kerem.
T C'yi T C nerede biliyor musun? Dur şuraya yarar.
T C nerede?
Roket at. Al attım. Şırınga attım.
Yar şurayı da.
İki tane attım.
At at at.
Çık oradan.
Oğlum bizim garajların
Atıyorum ben de.
Dur ben at.
kapıları niye az?
Atıyorum ben de roket.
At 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 at.
Atamadım, sen at.
İniş buradan.
A K diyor. Amına koyayım, A K chest'ini niye?
Dur dur dur. Ladder'ı yar. Ladder'ı yarıyorum.
P M vardı şurada.
Bütün chest room'larını yaracağım, şey yakacağım. Kimse alamasın amına koyayım.
Yak yak. Bize de lazım değil zaten.
Kanka bu evin T C'sini istiyorum ben bu arada ya.
Şu ladder'a bir tane P M atayım, bekle.
Vur bakayım P M.
Şuradan alacağım. Bir saniye.
Kanka bak bugün geldik chat buraya. Adam buralardan baksana yaptığı base'e. Giremedik. Sıçtılar ağzımıza.
Yok sıçmadılar da.
beş elli altı var mı Kerem?
Buradan iniş var. İnelim mi aşağıya?
Ankara'da
Tamam.
Gel iniyorum. Bize roket lazım ama.
Kerem beş elli altı var mı?
Atlama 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 atlama.
beş elli altı yok.
Çok geç dedim.
Yetmez ki roket.
Bende dört tane var. Beyler aşağı roket sağlama şansımız.
iki C dört atıyorum.
At at.
Hiç yok.
Var
Sizde yok mu?
Yok kanka tamamen inmeleri gerekiyor.
var bende var bende var.
Tamam.
Saman.
İndireyiz ya. Sifade işgalci.
Benim mermim kalmadı ya.
Oo.
Kanka bu chest açılmıyor lan. E bunlar açılmıyor.
Açılıyor bende hepsi.
Mentaç.
Alttakiler açılmıyor bende.
Evet.
Hangileri? Açılıyor açılıyor.
Roket lazım taşlara atayım sana götür.
Çık çık kanka çık, vuruyorum.
At at bana.
Dur bana getirsenize roketi.
Beyler roket lazım.
Getiriyorum.
Burada taret var. Oo, evin içi full taret.
Valla. Oğlum baksana şunlara. Solo kilitli mi? Biz nereden geldik amına koyayım? Kafam yandı.
Siz neredesiniz? Ben
Bekle geliyorum. Bak bir aradan atladık aşağı. Mini geldi.
tamam o arayı gördüm de oradan atlarsın.
Gel. Bura bak sıktım.
Koordinat ne? Klanda yokum ya.
Koordinat F yirmi üç.
Ekilmiş.
Kanka aşağı düşme bir tane daha. Heh. Gel gel gel. Ben taş gel.
Yine atladı.
At bana roket.
Al. Al attım.
Atladı mı adam?
Yine atladı.
Nereden iniyorduk amına koy. Lan bizi gel alsana, kafam yandı. Heh buradan.
Neresi mesela? Çatı alt.
F yirmi üç çatı. T C.
Aga ortaya vur. Bir tane roket ortaya, bir tane roket.
Tamam çık, vuruyorum. Vuruyorum vuruyorum vurdum.
Mini ile gelen benim. Mini ile gelen benim.
Gelen sen.
Evet.
Tamam dur. Ben düşürdüm adamı, beni vurma.
Kanka.
Ben bu.
Tamam.
Lan ne yapmış kanka ya?
Adamlar droplamış galiba.
Yok oğlum burada artık buraya ne loot koyacak kanka. Çıksan şuraya yarıyorum. Atlamasın kimse aşağı. Çağrı yerinden oynama.
Az daha gidiyordum kanka.
Doğukan.
Adam U F O atladı. Bana bir hit atamadı adam.
Şunu banlasanıza ya mod varsa.
U F O atladı.
Server.
Lan lideri kim?
Benim abi en aşağıdayım. Sen gelme dur.
Geliyorum.
Eyvallah Ares vallahi kanka çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Alsan roket sende ya. Ama tek roket atmıyorum var. Bunlar T C de burası kanka. Adamların yataklara bak, burası full.
Benim internet gitti geldi.
Gel çağır çağır.
Biri öldü adam. Kanka adamlar direkt bitti ya.
Geçme önüme.
Minisi de kalmadı.
<laughs> Doğ Doğukan'ı banlamazsan Ares kanka.
Atıyorum.
Ne oldu?
Attı.
Oha çok iyi.
Tara tara tara.
Ben aşağıda mermi var.
Atlamayın aşağı.
Nerede?
Aşağıda şeyler var. Taretler.
Şu sülfürleri alsanıza.
Taret odasını gördünüz mü?
Şuraya alın.
Kanka bak şimdi. Herkes yukarı çıksın.
Bu oğlum yanıcı roketlere gördünüz mü siz?
Evet evet ben koydum onları ya.
Ha, tamam.
Herkes yukarı çıksın.
Aga sen Ali şuraya baksana be. Ali.
Ha?
Şuraya atla. Atlama ama. Bak sadece basamağa çık.
X'de adamların mini sürücüsü öldü.
Nerede lan?
<laughs> Minikopteri patladı.
Ha şuraya bir
<laughs>
Atla oraya.
aşağı mı atlayayım?
Dur gitme daha.
Senin yapacağın iş... Oğlum ne yapıyorsun? Bana bakıyor taret am. <laughs>
Oha chestlerde full A K kaynıyor.
Şimdi bak o chestlerini biz bu oyundan çıkınca raidlemeyecek mi zannediyorlar?
Oha lan biz.
Ben, ben.
Çık, bu kim reis? Şu glory'lere.
Doğru değil.
Şuraya da yazsana soldan.
Şimdi bu aşağıyı siktir edin, bir loot yoktu zaten.
Oğlum bende mermi kalmadı lan,
Çık çık Mental.
Bunlar da M iki doldur ha.
adamlar atlasa öleceğim.
Oğlum boğazım ağrıdı kanka konuşmaktan.
Ali çık çık.
Beyler M ikide son altmış mermi var ha.
Geçme önüme.
Ölüyorduk ha hepimiz.
Dur. Vur. Ben vuruyorum.
Bak. M ikide son altmış mermim var, A K'de mermi yok. altmış mermi yani.
Çıktım cezaevinden. Bir saniye.
Yataklarını atsana roket.
Kanka buraya da vuracağım. Buraya da vuralım.
Yanıcı varsa.
Gel buraya da vuralım.
Kendimize nasıl çıkış yaratabiliriz?
Vurma lan buraya.
Beyler benim adamlar adamlar
Ben benim lan benim.
Oğlum bu kim lan? Oğlum korktum, ne oluyor?
Benim ben.
Çağrı takımı al, çağrı takımı al.
Çağır takım alsana.
Atıyor.
Kanka atın her şeyi yere salalım. Buradan boğazım ağrıdı.
Ya yanıcı roket atalım her yere, durun.
Ah.
beş elli altı var aşağıda.
Orada biri vardı galiba, götten <laughs> yedi o.
Yok ben
Kendim.
Yeri
aynen.
Evleriniz bayağı iyi.
acayip iyi de kanka.
Oo yoruldum ya kanka bugün.
Bana
Eli.
Ha.
Atsanıza itemleri.
ne alaka? Kanka adam mı geldi?
Evet.
Adam içeri atlamış lan direkt.
Oğlum.
Yeter kanka.
Onun için görmedim.
Arkadaşlar çok fazla düşmanımız olduğu için, raid yiyeceğimizi bildiğim için bütün itemleri atıp serverdan çıkıyoruz.